Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzaktan haberleşme sistemlerinde kullanmış olduğumuz LoRa modülü hakkında bilgi vereceğim. LoRa nedir, ne işe yarar ve nasıl çalışır, birazcık bunlar hakkında bilgi edinelim. LoRa nedir? LoRa kablosuz iletişim teknolojisidir. LoRa düşük güç tüketimi, uzun menzil ve düşük veri hızı gerektiren uygulamalar için tasarlanmıştır. Bu teknoloji özellikle nesnelerin interneti, I O T cihazları gibi uzak yerleşimli veya pil ile çalışan cihazlar için idealdir. LoRa, R F frekans spektrumunda dört yüz otuz üç megahertz, sekiz yüz altmış sekiz megahertz ve dokuz yüz on beş megahertz bandında çalışır. Bu frekanslar genellikle düşük enerji tüketimi ve geniş kapsama alanı sağlamak için tercih edilir. LoRa'nın temel özelliklerinden biri ise düşük bit hızında bile uzun menzil sağlıyor olmasıdır. Bu cihazların iletişim kurabilmesi için düşük güç seviyelerinde çalışabileceği anlamına gelir. Bu da pilin ömrünü uzatmış olur. Peki LoRa ne işe yarar? Birazcık bunlar hakkında bahsedecek olursak. LoRa'nın ne işe yaradığına dair kullanım alanları şunlardır. LoRa birçok farklı alanda kullanılmaktadır. Örneğin akıllı şehirler. Akıllı şehirlerde sokak lambası, akıllı çöp kutusu ve park sensörlerini bunlara örnek olarak verebiliriz. Tarım alanlarında ise toprak nem sensörü, hava durum istasyonları ve hayvan izleme cihazını örnek olarak verebiliriz. Endüstriyel I O T'de ise fabrika otomasyonları, tesis izleme sistemleri, bunlara SCADA izleme sistemleri örnek olarak verilebilir ve enerji yönetimi. Enerji yönetiminin içerisine ise R E S'leri ve G E S'leri örnek olarak gösterebiliriz. Ulaşım alanında ise akıllı park sistemleri ve araç filo yönetim sistemleri yer almaktadır. LoRa uzun menzilli kablosuz iletişim teknolojisidir ve genellikle Internet of Things, I O T gibi alanlarda kullanılır. İşlevleri ve kullanım alanları ise şunlardır. Uzun menzil iletişimi, düşük güç tüketimi, düşük veri hızı, I O T uygulamaları ve LoRaWAN altyapısı buna örnek olarak verilebilir. Peki LoRa nasıl çalışır? Birazcık da bunun hakkında bilgi edinecek olursak. LoRa'nın çalışma prensibi aşağıdaki adımları içermektedir. Veri hazırlığı, C S S modülasyonu, frekans seçimi, kanal seçimi ve iletim, alıcı tarafında demodülasyon ve veri çözümleme bunlara örnek olarak verilebilir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoda LoRa hakkındaki temel bilgileri sizlere aktardım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.